Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Temel kavramlar 6. testle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruyla hemen başlayalım. 6, 7, 8, 9, 10 kümesindeki sayılar aşağıdaki kutulara oklar yönünde küçükten büyüğe, bak kilit kelime bu. Doğru satır ve sütundaki sayıların toplamı eşit olacak şekilde yerleştiriliyor diyor. Şimdi yukarıdan aşağı artacak ve soldan sağa artacak. O halde ne yapmam lazım? Buradakiler en küçük sayılar, buradakiler en büyük sayılar olması lazım. Yoksa o dizaynı ayarlayamıyorum. 6, 7 bu. 9, 10 bu. 19. Burada 13. 19'dan 13 çıkarttığımda 6 gelmiş oluyor. Çok güzel başladık. Devam edelim. Aşağıdaki kare, üçgen, daire sembollerinin yerine 1, 2, 4 kümesinin farklı birer elemanı yerleştirildiğinde eşitlikler sağlanıyormuş. Kare ile kareyi toplamışım. Kare ile kareyi çarpmışım. Yani burada 1 ile 1'i topla, 1 ile 1'i çarp olmuyor. 4 ile 4'ü topla, 4 ile 4'ü çarp olmuyor. Ama 2 buradaki sihirli sayı. 2 artı 2 4, 2 çarpı 2 4, kareyi buldum, 2'yi yerleştirdim. Üçgeni daireye bölmüşüm. Hiçbir şey yapmamış. Demek ki etkisiz eleman. O zaman burada 4 kaldı zaten. Üçgen 4, daire 1. 2'den 1 çıktı. 1 artı 4, 5 gelmiş oldu. Yani sorunun şekli ne kadar büyürse hemen hemen aslında o kadar kolaylaşmış oluyor. Aşağıdaki geometrik şekillerinden her biri 1, 2, 4, 5 kümesinin farklı 3 elemanını temsil etmektedir. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bak, en küçük tam sayı değeri. Şimdi benim elimdeki en büyük değer 5. Bir de bu arada buraları negatif yapabilirim. Peki elimdeki en büyük değer 5 ise benim elde edebileceğim en küçük sayı eksi 5'tir. Peki buraya 5'i koyarak başlayalım. Aşağıyı da negatif yapalım ki sonuç negatif çıksın. Ve aşağıya eksi 1 yapabilirsem eğer sonuç eksi 5 çıkar. Buraya 3 verdim, buraya 4 verdim. Gayet güzel eksi 1 oldu. 5'i eksi 1'e böldüm. Eksi 5. O da ne oldu? Eksi 5'lik bir sonuca eşit olmuş oldu. Alabileceği en küçük negatif tam sayı değerine eşitledim. Yuvarlak 4. Üçgen nedir? 3 artı kare, karede 5. 12 artı 5, o da 17 gelmiş oldu. Hızlı ilerliyoruz. Dördüncü sorudan devam edelim. Bir aracın deposunda şekil 1'de gösterildiği gibi 3x litre benzin vardır. Şimdi bunlar ibreler dolmuş, 3x olmuş. Sonrasında Araç bir miktar yol giderek Y litre benzin harcadığında deposunda şekil 2'deki benzin kalıyor. Yani bak sayılardan, harflerden korkma. Sayılarda ne yapacaksan harflerde de aynısını yap. 3x benzinim var. Y litre benzin harcadım. Z litre benzinim kaldı. Bu kadar. Diyor ki depoda X, Y, Z litre benzin olduğunda yakıt göstergesi ne olabilir? At bunu karşıya. 3x eşittir Y artı Z mi kardeşim? Şimdi X artı Y artı Z. E, şimdi Y artı Z'yi 3x buldum şimdi ben. Güzel. X zaten X. Y artı Z de 3x. Toparladım. 4x. O zaman demek ki benzin ibresi 4x'e eşitmiş. O zaman şıklardan hangisine bakmam lazım? 4'ün katı olan ifadeyi aramam lazım. Bakıyorum gitti, o da 52'ye eşit olmuş oldu arkadaşlar. İlk sayfayı bir çırpıda bitirdik. Beşinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. A, B ve A, B, C, M ve H birer pozitif tam sayıdır demiş. Burada iki tane kule vermiş ve blokların yükseklikleri eşittir demiş. Şekil 2'deki blokların yükseklikleri de eşittir demiş. O zaman birinci yükseklik 3A artı M eşittir. İkinci yükseklik 2B artı M'dir. B artı M eşittir 2C artı M de buradan geldi. M'leri sadeleştirdim. 3A eşittir 2B. M'leri sadeleştirdim. B eşittir 2C olmuş oldu. Peki size soruyorum. İkisinin köprüsü hangisi? B sayısı. Hemen o zaman benzetelim. 2B eşittir 4C olsun. 3A 2B'ye eşitmiş. 2B de 4C'ye eşitmiş. 3'ü arasında bir bağlantımı kurdum. 3A, 2B, 4C. Tamam. Hepsini bir sayıda buluşturmak istesem 12K derim. O zaman A'ya 4K dedik. B'ye 6K dedik. C'ye de güzelinden 3K demiş olduk. 10K, 3K da buradan 13 tane K geldi. Çünkü şekil 3'te A, B, C istiyor. En az 13 olmuş oldu arkadaşlar. 6. sorudan devam ediyoruz. Bu çıkmış soruya çok benzer bir soru. B, A sayısı 1 eksi 2A'ymış. Yani kutunun içinde ne varsa. Şimdi bana yönergeyi vermiş. Oyun oynamak gibi düşün. Kutunun içinde ne varsa 2 ile çarpıp birden 2 ile çarptığını çıkartıyormuş. Tamam, kutunun içinde 2 eksi A var. Şimdi önce 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 tane ama kutunun içini yani 2 eksi A'yı. Güzel. Bu sefer 1'den çıkartıyormuşum. Hemen açalım. 1 eksi 4 artı 2A. Yani 2A eksi 3. O da 2A eksi 3 yapmış oldu şu kutunun içinden çıkan. Yanında 2A varmış. A bunlar gitti. Eksi 3 var. Peki artık yeni kutu şu. Eksi 3 var içinde. Kutunun içindekine ne yapıyorum? 2 ile çarpıp 1'den çıkartıyorum. Eksi 2 çarpı eksi 3 1'den çıkar. 1 artı 6 güzelinden 7 gelmiş oldu arkadaşlar.
7. sorudan devam edelim. 7. soru güzel bir soru. A ve B birer tam sayı. Sayı doğrusu üzerinde A sayısına B birim uzaklıktaki iki sayının arasındaki negatif tam sayıların sayısı olarak tanımlanıyor. Yani A ve B sayısına örneğe bakalım hemen. 5'e 4 birim uzaklıkta 9 var. Öbür tarafta 1 var. Arada hiç negatif tam sayı yok. O yüzden 0 yazmış. 3'e 5 birim uzaklıkta 8 var. Bu tarafta eksi 2 var. Bu aralıkta, şu aralıkta eksi 2 hariç eksi 1 var. 7'ye kadar eksi 1 bir tane olduğu için bir tane negatif sayı var. Şimdi örnekleri vermiş. Bana yönergeleri verdi ve ben bu yönergelere dayanarak sorulara bakacağım. 5'e 4 demiş. Bunların örnekleri inceledik. A'ya 5 7'ymiş. Şimdi bir kere 1 ile 9 arasında zaten bunlar hariç 7 tane sayı var. O zaman demek ki şuradaki 4'ün 2 katından bir eksiği kadar sayı oluyormuş. A'ya 5 ya. 7 çıkmış. 7 çıktıysa eksi 7'den eksi 1'e kadar negatif sayılar var. Çünkü 7 tane çıkması lazım. Arasını almam için eksi 8 olacak burası. Şimdi A5 olduğu için 11 tane sayı olması lazım. Bir sağdaki, bir soldaki, ortadaki de 9 tane sayı, toplam 11 tane olması lazım. 8'i burada. 0, 1, 2 vermem gerekiyor. 3 tane de yerleştirdim, 11 oldu. Peki şimdi sonu bu, başı bu. 5 birim uzaklıkta demişti bana. 5 birim geldim. Eksi 3. Yani A dediğim sayıyı eksi 3 buldum. Geldim B'ye 6 3'müş. Yani 3 çıktıysa bu eksi 3, eksi 2, eksi 1. Demek ki tamamı negatif değil. Demek ki pozitifler var. Demek ki sıfırın dibindeki 3 eksi sayıyı aldım. 0. Bunun bir solunda eksi 4 var. Çünkü bunu dahil almıyorum. 6 yazıyor ya burada. İki katının bir fazlası kadar sayı grubu var. 13 tane olacak. 1, 2, nereye kadar? Şimdi şurası 5. 8 tane daha buraya yerleştirdim. Ne diyeceğiz? 3 çıkmıştı. 6 sağdan 6 soldan. Buradan 6 gelirsem 2'ye gelmiş olurum. Demek ki B sayısı da 2 gelmiş oldu. Peki soru benden A'ya B istiyor. Yani eksi 3'e 2. Eksi 3'e sağdan 2 birim gittim. Eksi 1'i gördüm. Soldan 2 birim gittim. Eksi 5'i gördüm. Bu aralıkta eksi 4 ve eksi 2'yi de yerleştirdim. Bu aralıktaki tam sayılar negatif tam sayılar. 3 tanedir arkadaşlar. O yüzden yani soruyu tane tane okumaktan geçiyor. Şuradaki yönergeyi anlarsak öncesi arkası yok sorunun. Yani soru benden ne istiyorsa anlatmış burada. O yüzden çok bir bilgi birikimine ihtiyacımız yok. Sadece okuduğumuzu güzel anlamamız gerekiyor.
A küp B kare C. B, C üzeri 5, A üzeri 4. Zaten şu B kareler önemsiz. K ve L sayılarında işaretleri biliniyormuş. Şimdi B kare ve A üzeri 4 neden önemsiz? Çünkü bir şeyin çiftinci kuvveti mutlaka pozitiftir. Devam ettim. Yani demek ki K sayısı A'nın küpüsü çarpı C. Niye küpüsünü yazmadım? Çünkü üçüncü kuvvet birinci kuvvetle aynı şey. Aynı etkiyi yaratır. L eşittir B çarpı C üzeri 5. Onu da B çarpı C olaraktan yazdım. Şimdi K'nın işaretini biliyorum. Ne olduğunu söylememiş ama bildiğimi söylemiş. K ve L neyse A, B, C'yi ya da buradaki ifadeleri bulabiliyor muyum onu sorgulayacağım. Mesela bölerim. Bunları böldüm. C'ler gitti. K bölü L, A bölü L'ye eşit. Ben bunların işaretini biliyorsam sonucu da bilirim. Sonucu biliyorsam A bölü B'yi de bulurum. İkinci seçenek mevcut. A çarpı B. Yani ben burada artı, eksi, ya K'yı da bilmiyorum ki. Hani bildiğimi söylüyor ama şu an bilmiyorum. O yüzden artı olsun. Burası artı artı olabilir. Eksi eksi olabilir. Yani o yüzden A bölü B ile alakalı bu alt alta olan ifade ile alakalı A çarpı B ile alakalı ifadeyi hadi buldum. İşarete bakarak. A bölü B neyse bu. Ama C bunlardan bambaşka bir sayı. O yüzden işin içinde C'nin olduğunu bulamam. Çünkü C burada sadeleşiyor. A bölü B'yi bulabilirken C'yi bulamam. O da yalnız 2'ye tekabül etmiş oluyor arkadaşlar. 9. soruya geçtim. Aşağıdaki sayı doğrusunda A çarpı C, A eksi B ve A sayıları gösterilmiştir. En kesin bildiğin, yani soruda şöyle ilerleyeceğiz. Bilginin olduğu yerden bilgisizliğe doğru ilerleyeceğiz. Bilgi nerede? A'da. A pozitif. Peki. A pozitifse A eksi B negatif çıktıysa demek ki burası A'dan B çıkarken A büyük, B küçük. Yani A eksi B negatif çıktıysa A küçüktür B bilgisi bana geldi. A pozitifse B daha da pozitif çünkü çıkartınca negatif kalmış. A pozitifse C negatif çünkü sonucu eksi çıkmış. Yani buradan A'nın pozitif olduğunu, B'nin daha da pozitif olduğunu, C'nin negatif olduğu bilgisine eriştim. B ile C'yi çarptım. Negatif çıkar. Pozitif demiş, yanlış. A ile C'yi topladım. A ile C'yi topladım. Ne olduğunu bilemem çünkü A mı mutlak değer olarak daha büyük yoksa C mi bunu bilemem, o yüzden her zaman tuzağına düşmedim. B eksi C pozitiften negatif ya da büyükten küçük çıkarsa sonuç her zaman pozitiftir. A eksi C A'dan C'yi büyükten o da pozitiftir. Artıyı artıya böldüm. Negatiftir demiş. Yanlış söylemiş. B artı C.
Hangisi mutlak değer olarak büyük? Onu bilemiyorum. Bir tek bu A küçüktür B var elimde. Mutlak değer olarak kim daha büyük? Kestiremem o yüzden. A artı B'yi vermiş. A artı B her türlü pozitif. B eksi C'yi vermiş. Artı eksi eksi. Yani büyükten küçük çıkmış. Bu da artı. Artıyı artıya bölersem sonuç pozitif olmuş olur arkadaşlar. Uzundu ama güzel bir soruydu. Testimizin son sorusuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki A, B, C ve D sıfırdan farklı gerçel sayılardır. Gerçel yani ne olduğunu bilmiyorum. Eksi A'nın B'inci kuvveti. Yani eksi A sayısı üstünde B varmış. C üzeri D artı. Bana iki tane bilgi vermiş. K sayısının işareti B sayısının değerine bağlı değildir. Şimdi normalde B'nin etkilediği sayılar kimdi mesela? Eksi 2 üzeri 3 ile eksi 2 üzeri 4. Bunlar işaret olarak farklı sonuçlar çıkartır. Çünkü taban negatif. E peki bu değerine bağlı değildir ifadesi bana neyi anlatmalı? Demek ki eksi A pozitif bir sayı. Çünkü bir tek pozitif sayılar kuvvetinden etkilenmezler. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir çünkü. Eksi A pozitifse A o zaman otomatik olarak eksi gelmiş oldu. A negatif. Bunu aldık. Bunu yazdık. L sayısı da D'nin değerine bağlıdır, bağlı değildir diyor. E o zaman demek ki C sayısı da pozitif bir sayı. Çünkü eğer sonuçtan etkilenmiyorsa, kuvvetten etkilenmiyorsa o zaman pozitif bir sayıdır. A negatif, C pozitiftir demiş. E bakalım. A negatif C pozitifse küçükten büyük çıkarmış oluyorum. Direkt A ve C. Yani neden direkt C şıkkından başladım onu söyleyeyim. Yani burada sadece A ve C hakkında bir bilgi sahibiyim. Her zaman doğrudur sorularında kesin bilgiler üzerinden gidebilirim. Yani bunlar da doğru olabilir. Ama bak olabilir diyorum. Her zaman doğrudur diyebilmem için kesin bilgi sahibi olmam gerekiyor. O da A ve C'de var. Küçükten büyük çıkarsa her türlü negatif bir sayı olur. O yüzden C seçeneği her zaman doğrudur diyebiliyoruz arkadaşlar. Testimizin yine sonuna gelmiş olduk. Biraz daha kızıştı sorular. Biraz daha rengi kızardı. Bir iki testimiz kaldı. Daha da kızaracağız. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.